Evet millet, hepinize Empires Apart'ın yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümün linkini açıklama kısmında mevcut. Bu arada custom game yoktu. Hani kendin kurup falan kapışıyorsun ya, o tarz. Ben de Ranked'a tıkladım. Ranked'da da buldu gibi ama yükleniyor şu an. Hiçbir ırk mırk seçmedim bu arada, onu da belirteyim. Oyunda pek oyuncu kalmamış anladığım kadarıyla. Bir yıl önce ya da iki yıl önce çıktıydı. Çıktığında ücretliydi. Daha sonra ücretsiz yaptılar. Yani bence sen bir strateji oyunu yapıyorsan, tamam mı? Çok da sağlam değilsen, örnek vereceğim, They Are Billions, Age of iki gibi. Hani oyunu ücretli yapman hiçbir anlamı yok. Bak attı beni şu an. Şöyle göstereyim. Custom Games'e tıkladım. Bak burada oyun yok. Hadi Create Game diyelim. Yok yani, gelecek adam yok. Öyle bir sıkıntı var. Çünkü şey yok. Oyun kuran hiç kimse yok. Duel'e tıkladım. Duel'de birisini buluyor gibiydi, attı. Yani anca botlarla oynayacağım. Bir de bir şey diyeceğim. Bot şuna baktım. Şu kötü. Challenge'da da şöyle adamlar var işte, öğretiyor falan. Challenge'da bu şekil. Ee, botlarla oynamaya kalkıyorsun. Şeyi seçemiyorsun. Irkını. Ben anlamadım. Yani şuradan mı seçiyoruz ki acaba diye düşünüyorum. Try deyince ne oldu? Trial. Tamam. Aa, top falan var. Bombardıman var da. Peki niye buraya atıyor? Onu anlamadım ki ben. Quit. Oğlum bir dakika şu an. Ha bak dur. Oğlum oyun tamamen. Dur dur dur. Abi çok saçma bak bu işte. Bak bu hayatımda gördüğüm en saçma şeylerden. Şimdi bizde oyunda bak bu oyun çıktı. İki yıl önce çıktı. Hatta bu, bu şeyden sonra ben oyuna girmem de. Oyun iki yıl önce çıktı. Ücretliydi. elli liraydı, tamam mı? Bu Fransız, Çin falan ücretsiz veriliyordu. Daha sonra oyunu ücretsiz yaptılar. İçeridekileri ücretli yaptılar. Şimdi sen burada Fransa'yı almak istersen on lira vereceksin. Çin'e on lira vereceksin. Arap'a on lira vereceksin. Aztek'e on lira vereceksin. Moğollara on lira vereceksin. Moğollar ikinci seviyeymiş bu arada. Ha, iki sandık açmışım. Yani varmış önceden düşün. Şu an ücretli oldu. Niye böyle hiç bilgim yok. Abi niye böyle yaparsın ki ya? Çok saçma.
on lira. Yani bizim e, başka bir şeyle oynamamız on lira olacak şu an. Çok saçma. Yani alınmaz da çünkü ha bak home diyorsun, bir tane açık. Dur nerede? Bak bir tane açık. Zamanla herhalde oynadıkça veriyordur da sürekli Bizans'la devam etmen gerekiyor. Bir dakika, ne diyor? Gelişmiş civilizations. E, en güçlüleri bunlar yani. Bizans beş para etmiyor o zaman. Defans topluluğu. Yani cidden şu an şaşırdım. Yani neden böyle bir şey yaptılar hiç anlam veremiyorum. Belki hani C S G O'da kostüm atıyor ya, onun gibi olabilir. Belki şeyden çıkıyordur, kutudan. Ama tutup da hani biz sürekli burada bir öncekinde hatırlıyorsunuz. Skirmish attık hani şuradan. Nerede o? Şu. E şimdi bir daha bunu on on beş kere oynamanın ya da tutup hadi en fazla üç dört kere oynarsın, tamam mı? Şöyle. Botlar atarak. Botlarla nereye kadar ya da aynı şeyleri ne zamana kadar tekrar edeceksin? Sürekli oynayacaksın ki bir şeyler çıksın diye. E bunda ne olacak? Sıkılacaksın, bir süre sonra bırakacaksın. Hatta bunu bile alsan sıkılacaksın, boşa gidecek. Ben anlam veremedim. Yani niye bir şeyin, oyunun, e, bir strateji oyunu paralı çıkar. Bak paralı çıkıyor, tamam. Age of çıkıyor mesela. Hakkı var. Paralı çıkartıyorsun. Sonra ücretsiz yapıyorsunuz. Sonradan sen tüm ülkelerin, e, ırkların şeyini ücretli yapıyorsun. Yani nasıl bir kafa abi bu? Para hani ücretli çıkarmışsın. elli lira mıydı neydi? Hatırlıyorum bunu ben. İstekliysem dedi. elli lira ver, senin adam tüm her şeyi açsın. Sonra ücretsiz yapıyorsun. Ücretsiz başka güzel strateji mesela neler var abi? Bir sürü var. on on beş tane de ırk var. Niye ırkları paralı yapıyorsun? Ben anlamadım. Ben şu an oynamak istemiyorum. Tüm oyun falan şeyim kaçtı mesela. Hani ya zaten oynanacak içerik de yok. Bizans oyunu Fransa'ya alayım diyeceğim on lira, tamam, şu an Steam bakiyesinde beş lira var. beş lira daha yükleyeyim diyeceğim. Ne zamana kadar Fransa ile oynayacağız? Ne zamana kadar bu gidecek? on, hadi on bölüm oynayalım. Ranked'da adam yok. Bak custom game'e geliyorum. Pardon, skirmish dedim. Custom game'de adam. Aa bak bir kişi var. Bir kişi. Saat gece şu an dördü çeyrek geçiyor. O oyunda bir, bir kişi var sadece. Dolacak mı bakalım. Yani dolsa bile şu saçma, hani düşünüyorum. Tam Age of iki şimdi ücretli ya. Düşün, Age of ikiyi ücretsiz yapıyorlar. Age of ikiye örnek veriyorum. Çünkü hepimizin bildiği bir strateji. Age of ikiyi ücretsiz yapıyorlar. Daha sonra bu Age of'u ücretsiz yapıyorlar. Ondan sonra ırkları mesela Türklere on liraya satıyorlar. Saçma değil mi? Saçma bence. Aşırı saçma. Katılan yok galiba bu arkadaşa.
Şu an tek biz varız bu arkadaşta. Bu arkadaş da muhtemelen şey yeni indirdi, merak ediyor. Hani görmüş bir yerde. Conquest diyor. Şimdi oynayasım da kalmadı abi ya. Girelim de bir ya. Maça girecek mi, o da var. Demin duel dedim. Bak maç girmiyor ki. Gir, bak attı. Yok abi bu oyun bozuk. Niye bozuk? Bak şuradan duel dedim. Tamam bak. Tam şu gördüğünüz yerden duel dedim. Buldu attı. Ee, unranked gireyim dedim. Custom game'de daha demin on saniye önce attı. Oyunu ücretsiz yapıyorlar. Oyun ücretliyken. Sonra ücretsiz yapıyorlar. Oyun içi ırkları, verdikleri ırkları yani. Parayla satıyorlar. Ben Empires Apart ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Girmem abi, bu oyunu da burada bırakırım. Hatta silerim de büyük ihtimal. Yani ilginç, anlam veremediğim bir oyun oldu. Hani güzel bak mesela şey falan yapmışlar. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle launcher'ı falan var, tamam mı? Gerçekten güzel uğraşılmış. Store var. Ee, belki hani insanlar buradan şey yapacak. Kutu düşürüp satacaksın. Sen bir yerlerden belki şey yapacaksın hani. Steam bakiyesi kasacaksın. Onları açabileceğin bir şeyler yapabileceksin. Ama adamlar içine etmişler yani. Bu kadar güzel Age of'a kafa tutan, kafa tutan derken onun kadar büyük değil yani. Aynı tarzda. Ee, daha gelişmiş hatta öyle diyeyim. Age of'tan hani daha ileri düşünüyor. Hani Age of'un ben klasikliğini seviyorum, onu da söyleyeyim. Ondan daha ileriyi düşünen, daha değişik şeylerle uğraşan bir oyun. Ama gel gör ki hali bu halde. Yani ben bir oyun oynadım, o da bana yetti. Zaten oynayamıyoruz da, giremiyoruz da oyuna. Anca botlarla oyna diyor. O şekilde saçmalamışlar. Artık başka strateji oyunlarınıza bak, oyunlarına bakacağız. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki stratejilere görüşmek üzere.